Aşkım, bebeğim, canım benim, her şeyim sensiz. Buralarda kayboldu benliğim. Sol yanımda hep sancı. Unutamam ben aşkımı. Kafelerde kayboldum, yolumu hep sende buldum. Güneşim batmaz, sabahlar olmaz. Geceler üstüme üstüme geliyor. Sessizce gidişin beni kahrediyor. Günler günler inan hiç geçmiyor. Sensiz bugünlerime kusasım geliyor. Sensiz bu hayat çok zor geliyor.
Dokunma bana lan, yüreğim yanıyor. Kollarım paçalı, bedenim kanıyor. Üstüme gelme lan, sikerim kafanı. Karanlık içinde kaybettim ben kendimi. Yarim olmuş ellerin, neyleyim be sevgili. Söyle ben sensiz neyleyim be sevgili. Sen de gittin ellere, neden bak ah be. Sen de beni bırak da gittin bak ellere. Gözlerim kanıyor her gece bak yine. Neden beni bırak da gittin bak ellere. İsyanım dinmez, boşuna bekleme. Sen de beni bırak da gittin bak ellere.
Ya yo!
63 GeNeRaL.
İmTİyaZ Rapcİ!
0.
Arabesk Rap! Siverek Rap Time!